Selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir fotoğraf kamerası aldım. Ay, fotoğraf makinesi aldım. Bunu videoda kaydettiği için YouTube çekebiliyorum. Ondan dolayı YouTube çekeceğim şimdi. O kamerayla bakalım nasıl gözüküyor. Şimdi hazırsan gezin. Bugün yemek başka bir yerde kahvaltı yapacağız. Değil mi Max? Bizim odanın kapısını kapattım, bir şey olur mu? Ama biz elbise gidelim neyse. Evet, benden para. Biz gideceğiz. Kızım, senin elbisen tamam. Şey, Mark'ın da elbisesi tamam, siz burada oturun. Bir şeyler için ne yapacağım konuşun. Arkadaşlar şimdi Max hayvanı uyutalım. Arkadaşlar bu arada biz tatile gitmiştik, ondan dolayı tatilden döndük. Hazırladık, hazırladık biraz. Şimdi arkadaşlar Max burada elbisesini giyecek. Biz de gidelim. Bakmayalım. Ne giysin bakayım burada. Bir sürü elbise var. Bunu giyeyim ya. Bu daha yeni gelmişti, giyerim. Hı, tamam ben geldim. Ben de elbisemi giyeyim. Al bakayım, tut. Ne giysem? Hmm. Sıcak hava, şunu giyeyim. Ama çünkü uzun elbise giyersem pişerim orada. Çocuklar hadi gidiyoruz. Gelmem anne. Anne bir de emziklerimizi değiştirsek. Tamam çocuklar hadi gelin. Anne ben bir sefer beyaz giyeceğim. Beyaz takacağım. Kızım senin emzikler nerede? Anne burada da kalmış şöyle bir tane. Ya sen benim oyuncağım, benim şeyimi mi aldın? E herhalde. Ah. Teşekkürler. Koyayım şuraya. Tamam hadi. Oğlum gel bakayım, hadi gidelim. Arkadaşlar biz gittiğimiz yerde görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar biz geldik gördüğünüz gibi. <clears throat> Çok önceden de gelmiştik buraya. Değil mi çocuklar? Evet ama burada ışıklar gitmişti gördüğünüz gibi. Bir, ondan dolayı buraları açmışlar. Evet. Evet. E çocuğum senin elbisenin burada ne işi var? Birinin elbisesi kalmış. Ya kapatalım, hiç kimse görmesin. Tamam. Ben gidip herkesin siparişini alalım. Siparişiniz neydi? Ben bir tane şey salatası istiyorum. Ben pankek. Ben de şu. Tamamdır. Siz? Ben de şundan almak istiyorum. Yok ben ben pankek değil de ben de babam bak şu maviden aldım. Tamamdır, yakalayalım. Alabilirsin. Geldi. Kim başka ne istemiştin? Salata. Alın hanımefendi. Şunu alalım. Tanesini vereceğim, koyacağım şunu. Şey, işte kendisini belli etti. Tamamdır. Siz de alın çocuklar şey. Gidelim. İçecek ne isterdiniz? Bana bir tane çilekli smoothie. Ben de bir tane yeşil smoothie. Başka. Bana da muzlu sum, bana da yaban mersini. İkimize de yaban mersini. Tamam. Tamamdır, götürelim. Al bakalım. Kim ışığı kapattı ya? Bana boş vermişsiniz. Ee, affedersiniz, tekrar yapalım. Of, bugün de kurtulduk be. Hiç kimse görmedi. Bir dakika, ben bir karta bakayım. Şarjı kart. Burada kartımızı unutmuştuk. Bir dakika, alabilir miyim kartımı? Burada unuttum. Ama siz gidiyorsunuz. Gidin hadi. <laughs> Hadi aşağıda gidiyor. Yiyelim hadi.
Adam da bizle oradan geliyor. Burası robot konsepti değil mi arkadaşlar? Evet. Koyalım. Kalkalım mı artık? Yedik de hepsini. Kalkalım hadi. Yemekleri koyalım şöyle. Çocuklar gelsenize. Babam banka kartını alsın öyle. Oh, bayağı paramız varmış. Tamam da geldik. Aa, efendim. Paranızı ödemeyin. Tamam. Bye bye. Çok teşekkürler. Çocuklar gidelim. Hmm, dur bir dakika. Anne anne anne. Biz buradan gelirken oradaki üstüne tabak taşıyan vardı ya. İşte o bir tane şifre açmıştı. Akşam o biz gitmiş gibi bir yerlere saklanak mı? Tamam çocuklar. Biz Mark'la buraya saklanacağız. Şöyle arkasına geçelim. Biz de şuraya geçelim. Arkadaşlar siz öyle oraya geçmişler gibi zannedin. İçin geçilmiyor. Hadi herkes gitti, biz de gidelim. Tamam. Bir tam zamanı. Hadi. Kamera yok. Bunlar şeyler ya. Kamerasız mı yaptı? Anne bas bas. <gasps> Aa parti. Aa orada kaldık. Kapandı kapı. Nasıl çıkacağız tekrar? Pişş. Bu kapalıdır. Ay affedersin. Ay burada unutmuşum eşyaları. Böyle değildi. Ya boşver öyle yapmış. Öyle değişiyor kendisi. Kartını unutmuş neyse. Ben de eşyalara bakayım. Ama kameralarını unutmuşlar. Alırlar bir şey olmaz. Bay bay. Gidelim. Aa, sabah olmuş inansanız. <laughs> Kaçın, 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 kaçın çocuklar. Kaçın.
Orada, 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 orada. Evet. Kaybol, kaç, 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 kaç. Kameramızı unutmuştuk burada. Dediler. Şey de var. Tam da kameramız kaldı orada. Uyuyormuş en azından. Hadi gidelim gidelim. Herkese güle güle arkadaşlar. Böyle seriydi videomuz. Evet, bay bay. Aa! Çöpe attık. Neyse.